Evet arkadaşlar, Çanakkale Köprüsü'nden geçiyoruz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale. Gönül isterdi ki sizlere güzel bir manzara gösterelim. Maalesef hava puslu. Ee, görüş mesafesi düşük köprü için. Zaten bir şeridi kapatmışlar her zamanki gibi. Ben yine size biraz göstereceğim ama maalesef ki şey yani manzara çok gözükmüyor. Bu köprü abi diğer köprüden uzun muydu Osman Gazi'den?
Evet, şu an Avrupa'nın en uzun köprüsü diye biliyorum.
Evet. Avrupa'nın en uzun köprüsüymüş. Güzel yani şeye giderken İzmir Manisa tarafından İstanbul'a uğramadan daha kestirme oluyor. Yalnız şey tarafları abi köprünün önce böyle bir puslu bir hava yoktu burada. Bu.
Evet, Çanakkale girişi biraz daha açıktı. Eceabat tarafı falan, orası daha iyiydi.
Evet. Ve renkleri de güzel olmuş. Kırmızı beyaz. Güzel yani. Yağmur başladı abi hafiften.
Evet.
Hafiften çiliyor. Evet.
Asıl manzara aşağıda tabii ama çok fazla görünmüyor.
Evet.
Şilepler geçiyor.
Evet. Ya burada ben geçen e, İtalya'dan gelirken de fark ettim abi. Şu şeyleri, yükseklikleri çok fazla yapmışlar. E, o yüzden deniz manzarası çok, yani Boğaz Köprüsü'nden geçiyor gibi değil. Belki bir amacı vardır. Rüzgar şeyi.
E, var evet, burası akıntı alan bir yer.
Hı. Hı.
E, buranın dalga yüksekliği çok daha fazla. Büyük, büyük bir sebeple ondan da bir de çok uzun bir köprü olduğu için biraz daha güvenlik önlemi alındığını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yoksa şu e, şey açık olsa en dıştaki bariyerlerin yani görüntü açısından, manzara açısından daha iyi olur.
Ama bir önceki videoda da söyledim. Ben ilk altından geçtim bunun.
Evet.
O bile keyifliydi yani.
Altından geçmek. Sen altından geçtiğinde bitmiş miydi abi?
<laughs> Tabii canım, bitmişti.
Hı.
Aynen açıktı.
Sen abi nereden nereye gittin? İstanbul'dan?
Ataköy Marina'dan tekneyi aldık. İşte Ataköy Marina'dan çıktık. Yaklaşık e, yirmi saatte Çanakkale Boğazı'nı geçip Bozcaada'ya gelmiştik.
Evet.
Tekneyle.
Nasıl tekne nasıl e, oradan Ataköy'den Bozcaada'ya ne kadar e, bir depo herhalde yetmez değil mi? Nasıl?
Ya şöyle, onu biz de çok anlayamadık aslında. İşte teknelerde hani depo değil de saat, e, yaptığın saate göre yakıt hesaplanıyor.
Hı.
Ha, tabii o günkü bütçeyle çok iyi hatırlamıyorum da hani tekne ekonomik bir tekneydi. Hani öyle bir aşırı bir yakıt tüketimi yoktu yani.
Anladım. Peki İzmir'e kaç saat sürdü gitmeniz?
Şimdi İzmir
<laughs> Orada da ilginç bir hikaye var herhalde.
<laughs> Ya çok çok büyük bir hikaye var. Biz Bozcaada'da e, konakladık. İşte sabah kahvaltımızı yaptık. İşte e, dinlendik biraz. İşte yattık, uyuduk. Çünkü yirmi saatlik bir e, tekne yolculuğu, araba yolculuğu gibi değil. Yani tekneyi kullanmasan da denizde e, yol yapmak yoruyor insanı yani.
Evet.
Yani aşırı yoruyor.
Sallamasından dolayı mı?
Yo, yani o deniz sesi, dalga sesi, rüzgar sesi, motor sesi yani o yüzden.
Ha, evet.
Ama tabii e, o Bozcaada'ya kadar geldiğimiz süreç ertesi gün o kadar keyifli geçmedi. E, biz Dede Ağacı falan geçtik işte. Dede Ağaç'tan sonra bir de hani e, rotamız Seferihisar Sığacık'tı. Sığacık'ta tabii Sığacık'a e, direkt geçmeyi planlamıyorduk. Karaburun'da da bir gece geçirip orada da arkadaşlarımız vardı. İşte onlarla bir akşam vakit geçirip ondan sonra direkt Karaburun'dan e, Çeşme Sığacık'a geçmek, geçmekti. Ama planladığımız gibi olmadı. Biz Midilli açıklarından gidiyorduk hep. Çünkü rahattık hani e, yol yolun hani kısa yolu o yoldu yani. Ama biz tam Midilli açıklarında biz bir yakıt problemi yaşadık. Teknede iki tane depo vardı. Ama maalesef e, durdu motorlar. İşte inip yani niye durduğunu kontrol ettiğimizde yakıt depoların birinden e, mazotu çekmişti, birinden çekmemişti. Onu fark ettik. E, akşam saatleriydi. Hava kötü değildi ama e, hani ne yapalım ne yapalım kendimiz çözemedik. E, yani bir depodan bir depoya mazot aktarabilseydik belki olay çözülecekti. O yüzden e, Yunan sahil güvenliğinden ve e, oradaki balıkçılardan destek istedik. Yani sağ olsunlar geldiler.
Hı.
E, ama biz hani yani denizci kur, denizcilik kurallarına da aykırı bir şey aslında. Yani sonuçta yardım isteyen, destek isteyen biziz. E, onları çağıran, anons eden biziz telsizden. E, yani kötü bir şey söylemek tabii istemem ama o günün şartlarında bildiğiniz bizi alıkoydular. Götürdüler Midilli sahiline. Biz Setur Marina'ya gidip yakıt alma talebinde bulunduk. Derdimiz oydu. Ama onlar bizi Setur Marina'ya değil de e, Midilli gümrük bölgesine çektiler.
İşte, işte bizi tekneden indiler, tekneyi aradılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Tabii ki bir şey çıkmadı. Sonuçta biz bir seyahat ediyorduk beş arkadaşımızla beraber. Ee, sadece bir arkadaşımızın vizesi yoktu. Hani normalde biz vizemiz de vardı, pasaportlarımız, şeylerimiz. Bir tane arkadaş ama bizim niyetimiz zaten Yunan e, adalarına gitmek değildi yani. Ama biz orada e, hak etmediğimiz hakikaten iki gün alıkonulduk. Ee, işte ülkeye yasa dışı yollardan giriş yapmış gibi biz şey gördük. Bunun bir bedelini ödettiler hatta bize. O vizesi olmayan arkadaşa deport yaptılar. Yani böyle bir hikayemiz oldu. Ama maceraydı tabii. Hani iki gün tekneden sadece e, survey'de yazan kaptan arkadaş bize ihtiyaçlarımızı karşılamak için karaya inip çıkabildi.
Evet.
Böyle bir süreçti. Ve ondan sonra biz e, gene kendi o beklerken zaten kendi imkanlarımızla tekrar bizi yine e, Setur Marina'ya bir yakıt almaya götürmediler. Biz kendi imkanlarımızla o depo yakıt imkanlarını çözdük, tekneyi çalıştırdık. Sonra da işlemlerimizi yaptık. Sadece hareket ettik. Böyle bir anımız olmuştu yani.
Peki abi sen e, Midilli açıklarında dedin ya.
Hı hı.
Siz e, normalde e, he, karasularında o bir e, ihlal olmuş olmuyor mu?
Onların karasularındaydık yani.
Bilmediğimden soruyorum. Yanlış anlama.
Yok, ihlal olmaz tabii ki. Sonuçta e, bayrağını açıyorsun e, o ülkenin. Yani şey, kural şudur. E, e, bizim bir hatamız oldu tabii ki yani. Çünkü biz e, Yunanistan bayrağı yoktu teknemizde.
Hı hı.
Normalde gittiğin ülkelerin e, karasularına girdiğin an e, onların da bayrağını açmak zorundasın. Bu bir saygıdır zaten yani.
Evet.
E, o olduğu sürece çok fazla seni taciz etmezler ama biz e, tabii sahil güvenlik onlar radarlarıyla, şeyleriyle, e, dürbünleriyle zaten kontrol ettikleri için hem bayrağı görmedikleri için kendi bayraklarını e, hem de e, teknede sayıyorlar. Çünkü biz hep teknenin üstündeydik yani flybe içindeydik. Beş tane erkek bunlar ne oluyor <laughs> falan demişlerdir büyük bir ihtimalle.
Olabilir.
Ha yani çünkü sahil güvenlik bizim yanımıza geldiğinde biz e, Midilli'ye çekilmeden önce e, bahaneyle hani motor dairesinde biz de bir şey yapabilir miyiz diye iyi niyetle girdiler ama bildiğin arama yaptılar yani. Ne oluyor ne bitiyor diye.
Peki Midilli üzeri karasularından geçmeden İzmir'e gelebiliyor muydun?
E, tabii ki Ayvalık tarafından daha yakın gidebilirdik ama yol mil olarak uzadığı için biz Midilli karasularından geçmeyi tercih.
Hı.
Rota hani daha kestirmeydi orada. Ama tabii böyle bir şey yaşayacağımızı düşünmemiştik yani.
Peki sorun o arkadaşınızın vizesi olmamasından tamam.
Yok, yok. Tamamen onların kendi e, ne bileyim Midilli Ada e, sahil güvenliğinin ya da e, işte bununla ilgili sahil polislerinin yaptığı bir uygulamaydı yani.
Hı, anladım.
Ya belki kendi güvenlikleri için sonuçta hani yani kötü niyetli bir durum da olabilirdi yani.
Tabii. Tabii olabilirdi. Ama ilginç bir anı olmuş yani.
A- Ama bunu e, biz yaz ortasında Samos'a gittik. İşte atıyorum Sakız'a gittik. Hiçbir zaman böyle bir şey yaşamadık yani. Sonuçta onların olduğu bölgelere girip çıktığınız zaman yani hiçbir zaman Midilli Adası biraz daha değişik yani bu konuda daha katılar anladığım kadarıyla.
Evet. Sonuç olarak yakıt problemini çözdünüz değil mi?
Çözdük çözdük. Hatta kendimiz çözdük yani o e, diğer olan depoda kendimiz böyle aşağıdan deponun hortumlarını söküp e, bidonlarla öbür e, depoya aktardık falan. Mesela bizim biz Çeşme'ye de yaklaştığımızda da aynı sorunu yaşadık. Yine bir yakıt durdu. Ama bu sefer tabii Sakız tarafında değildik. Bizim Çeşme tarafındaydık. İşte bizim e, kendi sahil güvenliğimize e, anons ettik. Ama bu arada biz olayın nasıl, yani bu sorunun ne olduğunu çözdüğümüz için e, gene hani kendimiz hemen böyle, ama bir de gece saatiydi böyle hani artık bir falan olmuştu sabaha karşı. E, anons ettik. Kendi sahil güvenliğimize geldi. Gayet bize kibar davrandılar. İşte böyle böyle bir sıkıntımız olduğumuzu anlattık. Hani bize dedik e, şu an dedik hani yapmaya çalışıyoruz ama beceremezsek bize bir balıkçı çağırıp atıyorum Çeşme Marina'ya e, istasyona çektirtir misiniz? Tabii ki dediler. E, ama biz tekneyi çalıştırdık. Çalıştırdığımız halde biz yine de te- Çeşme Marina'ya girmeyi talep ettik ve kendilerine bize eşlik eder misiniz dedik. Sağ olsunlar Çeşme Marina'ya kadar bizim sahil güvenlik bize eşlik etti. E, orada tekneyi bağladık. Ondan sonra orada sabah tekrar yakıt alıp sadece yolumuza devam etmiştik yani.
Evet. Evet, bu tarz olaylar olabiliyor. Ee, bizim balıkçılar da yaşayabiliyor orada Yunan sularına girmeden de.
Hı hı, tabii, aynen.
Orada çeşitli e, artık tam doğru tabiri tacizler mi deriz? Hani denizde doğrusunu şimdi yanlış bir tabir kullanmak.
Yani biz onlar kadar katı değiliz, onu anladım ben.
Evet,
Hani yani onların işleyişi, onların güvenlik anlayışıyla bizim güvenlik anlayışımız demek ki tamamen çok farklı.
evet. Ha, tabii yani arkadaşlar bir e, kural varsa da ona uymak lazım.
Hı hı.
Yani kuralsız bir iş yapmaktan e, yana değilim. Ama tabii birazcık daha insancıl olmakta fayda var.
Ama aynen ya ben bizim sahil güvenliğin e, Yunan olması önemli değil. Herhangi bir yabancı tekneye bile bize gösterdiğini, ilgiyi göstereceğini düşünüyordum ben mesela. Yani yapıyordur da büyük bir ihtimalle yani.
Evet.
Edirne yoluna girdik.
Evet, Edirne.
Şimdi e, karşıya geçtik. Gelibolu tarafından biz. Gelibolu, heh.
Evet, aynen.
Ben tam haritayı hatırlayamadım abi. Gelibolu Trakya tarafına mı bağlıydı?
Yok.
Değil.
Gelibolu, Çanak, karşı taraf.
Karşı taraf olduğunu biliyorum.
Ha, aynen.
E şimdi biz Gelibolu'dan sonra
Çanakkale'ye bağlıydı Gelibolu.
Çanakkale'ye bağlı olduğunu biliyorum.
Tamam.
Ama kara parçası olarak. O Gelibolu yarım ada mıydı, ada mıydı?
Yok. Ee, kara parçası. Kara parçası.
Kara parçası. O zaman e, Çanakkale'ye bağlı değil e, de Trakya tarafına mı bağlı diye. Heh, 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 heh.
Tabii Trakya, o bölge tabii. Aynen.
Abi özellikle e, milli mücadele zamanlarında buranın da önemi büyük.
Tabii ki.
Burada düşmana geçirtmemek adına yapılan mücadeleler. Allah'tan otobana çıktık abi. Birazcık hızımızı arttırabildik. Bir de ben radar yedikten sonra birazcık daha <laughs> mümkün mertebe. Hani bir de yolun başında olunca öyle oluyor biliyorsun. Sonunda olsa çok etkilenmiyorsun.
Aynen. Olsun. Sen yine de temkinli git.
Tabii. Tabii trafik kurallarına uyacağız yani. Uymayanları da uyaracağız. Bakalım ee, sınırlarda, gümrüklerde durum nasıl? Geçen de e, sosyal medyadan öğrendiğim üzere Yunan tarafında e, şey varmış. E, grevden dolayı biraz geçişlerde sıkıntı oluyormuş. E, umarım tabii biz e, Pazarkule'den geçeceğimiz için Bulgaristan tarafına sıkıntısızca geçeriz. Ama gece geçişlerin daha sakin olacağını düşünüyorum.
Evet.
Özellikle Bulgaristan'da yaşayan arkadaşım vardiya dönüşüne denk gelmezseniz çok sıkıntı olmaz dedi. O da sekiz civarı oluyormuş.
De Ramazan ayından dolayı da biraz e, sakin olur yollar şeyler, yurt dışı çıkışları falan.
Olabilir, ol olabilir.
Aynen.
Bakalım. Evet arkadaşlar, yine biz bir videoyu kapatalım. İlerleyen dönemde tekrardan açarız. Görüşmek üzere.